Mustafa Kemal Atatürk de Şimon Zvi'den, Yahudi Haham Şimon Zvi'den beş yıl Kabala eğitimi almıştır. Kabala bir tarikatın din kitabıdır. Mason tarikatının din kitabıdır. Gizli kitap.
Şimon Zivi derken hocam Şemsi Efendi'den mi bahsediyorsun?
Şemsi Efendi'nin e, gerçek ismi Şimon Zvi'dir ve bu adam tamamen sapkın bir adam. Bunun hatıraları korkunç.
Bu adam
Hı, buyurun.
bu adamın Selanik'te ilkokulu olduğu söyleniyor.
Ya, Selanik'te bu adam Bodrumlarda gizli gizli Abdülhamid'in hafiyeleri Yıldız Teşkilatı'ndan kaçarak Yahudi çocuklarını pagan olarak yetiştiriyordu. Mithat Paşa, bir Macarlı hahamın çocuğu Mithat Paşa Selanik'e vali olunca Şimon Zvi'nin, Şemsi Efendi'nin bu gizli mektebine ilkokul statüsü verdi. Ve ilkokul,
Bir dakika hocam. Macarlı bir haham dediniz galiba.
evet, Macarlı bir hahamın çocuğudur Mithat Paşa. Türkiye'deki paşalık kurumunu bunlar can atıyorlar. Osmanlı'nın hoşgörüsünden yararlanarak okullarda bu Yahudi, gizli Yahudi çocukları, adı Mithat ama kendisi gerçekte bir Yahudi, bir alkolik bir şey bir adam. Bu Mithat Paşa Atatürk'ün okuduğu Şimon Zvi'nin ilkokuluna resmiyet verdi. İlkokul e, resmiyeti verdi. Oysa bu bir mahalle mektep, bir Yahudi mektebidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün iki tane hocası var. Biri Üstad Naki, Rizorti Mason hocasının üstadı azamıdır Naki. Diğeri de Şemsi Efendi Şimon Zvi'dir, ilkokul öğretmeni. Buradan sonra ilkokul diploması almış oluyor. Ondan önce yoktu böyle bir şey. Bu okul gizliydi. Bir mahalle mektebidir. Oysa Mustafa Kemal Atatürk ilk önce annesinin ısrarıyla, bakın annesinin ısrarıyla Fatma Sultan İlkokulu'na kaydoluyor.
Evet.
Ee, şeyden, şimdi ilkokula yeni başlayan çocuklar nasıl başlardı Osmanlı'da? Osmanlı bizim unuttuğumuz bir hazinedir, bir kıymettir. Osmanlı'da ilkokula e, başlayan birinci sınıf yedi yaşındaki çocuğa o ilkokulun beşinci sınıfındaki çocuklarından oluşan mızıka, e, yani bando e, çalarak, müzik çalarak eve gelir. O çocuğu o müziğin şenliğinde, eşliğinde sevinçle okuluna götürürdü. Bunu birçok hatıratta biz bunu okuduk. Yani ben burada her konuştuğumun belgesini e, herhalde cebimde gezdirip anla, bu, bu var birçok hatıratta. Mustafa Kemal Atatürk bando eşliğinde, müzik eşliğinde okula gider büyük bir neşeyle, büyük bir şevkle. Şimdi böyle bir uygulama yok. Şimdi tamamen neyse, bir ay sonra, bir ayda okulda uyum sağlayamaz Mustafa Kemal Atatürk. Ee, Mustafa Kemal ee, bir ay sonra e, Mustafa Kemal'ın isteğiyle ve babası Ali Rıza Silleli, bu derin bir konu, bu konuya girmeyelim. E, Ali Rıza'nın etkisiyle oradan alınır, okuldan çıkar.
Girmiyor.
Fatma Sultan İlkokulu, devlet okulu.
Sultan Abdülhamit çok muazzam okullar yapmıştır. Oradan alır ve nereye verir? Ee, Şemsi'nin, Şimon Zvi'nin okuluna verir. Mustafa Kemal Atatürk beş yıl bir Kabalist hahamın ilkokulunda onun öğretmenliğinde ders görür.